Dostlarım hepinize merhabalar. Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Fitly adı altında bir e, uygulamayı tanıtacağım. Dostlarım bu uygulamada kalorilerimizi yakarak e, ödüller kazanacağız. FBUTE token alacağız. İlk etapta e, referans linkiyle kayıt olduğunuz takdirde sizlere yüz FBUTE token verecek. Bu da yaklaşık beş dolar değerinde olacak. Dostlarım bu uygulama içerisinde farklı antrenmanlar var. E, bunları ücretsiz olarak izleyebildiğiniz gibi ücretli olan bölümleri de illaki vardır. Günlük hedeflerinizi yapacaksınız. İşte e, kendi kendinize bir antrenman programı oluşturacaksınız. Arkadaşlarınızı davet edeceksiniz referans uygulamasıyla. Şu anda bakın F bütün e, fiyat listesini falan göstermişler. Burada yaktığınız kaloriye göre size vereceği ödül miktarları değişiyor. Bunu Step Up'ın yürüyüş uygulamasına benzetebilirsiniz. Bu daha çok e, antrenman programları ile ilgili. Dostlarım günlük on üç FBUTE token alabiliyoruz. E, referans gelirlerimiz de illaki vardır. E, geçelim uygulamanın üretim yerine. Dostlarım uygulamayı e, hani uygulamanın üretim adresi e, Almanya, Frankfurt, telefon numarası falan var. Bana bu biraz güvenilir geldi. Kendine özgü internet siteleri var. Dilerseniz işlemimizi nasıl yapacağımızı ben size anlatayım. Bu Play Store'da açık bir uygulama, ben indirdim. Şimdi beraber yükleyeceğiz. Bakın burada da işte internet sitesi falan, ulaşım numaraları falan her şey var. Dilerseniz uygulamaya geçelim. Yapacaklarımız basit. Uygulamayı açıp Google hesabımıza giriş sağlayacağız. Daha sonra profil bilgilerimizi oluşturacağız. Referans linkimizi kopyalayacağız. Ve, ve yüz F token'ımızı alacağız. Başla diyelim. Dostlarım şimdi giriş kayıt kısmına başlayalım. Ee, Google hesabımıza da girebiliriz. Telefon numaramıza da girebiliriz. Ben giriş yapıyorum. Tekrar açacağım dostlarım. Telefon numaranızla giriş yapmayı denemeyin. Çünkü olumsuz bir şekilde yanıt verdi. Buradan profil bilgilerimizi dolduralım. Doldurduktan sonra tekrar ben giriş sağlayacağım. Dostlarım ilk başta telefon numarasıyla giriş kabul etmedi. Ancak profil sayfasında telefon numaramı girince bir doğrulama kodu gönderdi. Doğrulama kodunu yaptım. Tekrar giriş sağladım. Burada da işte profille ilgili diğer detaylarımızı istiyor. Cinsiyetimizi falan istiyor. Bunları da yazalım. Referans kodunu burada yazmanız gerekiyor. Yazdım ve giriş sağladım. Bakın yüz FBUTE token kazandınız diyor. Bu da yaklaşık dört yüz seksen dokuz dolarmış şu an için.
Şu an için çekilebilir değil. Çekilebilir olduğu zaman e, ben sizlere bunu duyuracağım mutlaka kanalımdan. Dostlarım e, bizlere destek olmak için Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz. Anlık görüş, soru, önerileriniz için bizlere yazabilirsiniz. Orada da adminlerimiz var. E, sorduğunuz her soruya cevap vermeye çalışıyoruz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı kazançlar diliyorum.